قمر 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 سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا نبي وجميل. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Eyüp sabrım yok benim, Yusuf değilim kuyuda. Yine de umudum var, Rahim olan adında. Eyüp sabrım yok benim, Yusuf değilim kuyuda. Yine de umudum var, Rahim olan adında. Yürüyemem yorulurum, ateşlerde kavrulurum. Yürüyemem yorulurum, ateşlerde kavrulurum. Beni bırakırsan bana, kül olurum savrulurum.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqaza zahrak ve rafa'na leke zikrak. Fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab.
Amin.
Sadakallahul azim.
Ben yürürüm yane yane, Aşk boyadı beni kane. Ne akilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni, beni aşk neyledi. Nerede giriftar eyledi.
Gel.
Gel gör beni, beni aşk neyledi. Nerede
Yolum uzun, meçhullerde kaybolurum. Yüküm ağır, yolum uzun, meçhullerde kaybolurum. Beni bırakırsan bana, kül olurum, savrulurum. Beni bırakırsan bana, kül olurum, savrulurum. Tut ellerimden tut yara.